Ve Lidl'a girilmiş bulunmaktayız. Az önce açtılar. Ama hangisinden alayım? İtalyan promosyonda. İndirimde. Bananlar 90 p. Gelin humus alalım. Humuslar 89 p. Havuçlar bir kilosu 65 p. Şimdi başka ne alalım? British 1.75. Tavalar 15 pound. Kenwood 2 litrelik blender 30 pound. Bunlar 10 pound'a. Ernesto markasından. Kaç adet? 6 adet. Ve yine merhaba. Lidl'dan az önce geldim. Bugün pazar olduğu için saat 11'de açıyormuş. Bu sabah 10'da gittim. 10'da açıyordu çünkü. Kapalı. Geldim eve, yeniden gittim. Bayağı kalabalıydı. Çok sıra yine açılmasını bekledik 10 dakika. Bayağı bayağı kalabalıydı. Şimdi size toplam 14 pound ve kaç peniydi şimdi bakacağım. Neler aldığımı göstereceğim. Ve size Alman'da bir arkadaşım bana geçen gün yollamıştı. 20 euroya neler almış. Sizinle onları paylaşmak istiyorum. Çantaya da ayrıca para verdim. Çantayla gitmedim, unuttum almaya. Mert uyudu, hemen çıkayım derken. Şimdi açalım bir dakika. Ve işte. Şimdi 2,5 kilo British patates.
Küçüklerinden başlayalım. Ben bunları çok seviyorum. Bunlardan aldım. Bir şampuan. Havuçlar. Bunu size Lidl'da alışveriş yaparken o videonun o arkasına ekleyeceğim. Göreceksiniz. Bir kilosu. Bir demet banan. 90 p'di galiba. Evet. Videoda yine göreceksiniz. Söyleyeceğim. 90p. Karfiol ve brokoli. Bir paket böyle. Mert'e şampu aldım. Bulgar'dan gelirken Mustellalarımızı koymadım. Lupilu bulabildim. Diğer şampuanı beğenmedim evdekini. Gidip başka alayım dedim. Şimdi Lupilu deneyeceğim. İnşallah iyidir. Güzel kokuyordu. Açtım, koktum. Lupilu. Yine Mert'e mama. Kaç adet var? 4 adet var içinde. İşte Heinz markasından. 4 tane gördüğünüz gibi. Meyveli, bol vitaminli. Bir spagetti bolognese aldım. Çok seviyor. Bir box böyle aldım. Yine Lupilu markasından. Banana crush, banan, kruşa, kivi. И ябълка. Bulgar bir arkadaşım var, bana <laughs> dedi. Anlamıyorum seni dedi. Ben de artık şaşırdım. İngilizce mi, Bulgarca mı, Türkçe mi? Ne yazsam, nasıl konuşsam diye anlayın diye. Ve humus en sevdiğimiz. Maalesef biberli kalmamıştı. Biberliyi daha çok seviyorum. Ve bitti. Tananana. <laughs> İşte 14,95. İşte tarih. Böyle videolar gelecek. Şimdi de resim yapacağım. Facebook sayfama Benim Yuvam koymak için görün diye. Şöyle. Şöyle. Ay. Böyle koyalım.
Patatesler, havuçlar, brokoli ve banana. Tam 14,95 ve gerçekten arkadaşımın o resmini soracağım, ona koyacağım, koyabilir miyim diye. 20 euroya neler almış size gerçekten siz de görün ve hangi devlette daha uygun görün. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Benim yuvam, takip edin, videolarımızı paylaşın. Destek olmanız amacıyla inşallah daha da videolar çekeceğim. İngiltere'de hayat, alışveriş, fiyatlar, yaşam. Görüşürüz. Bye bye.